Selam arkadaşlar, Inter UEFA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale yükseldi. Hakan Çalhanoğlu Feyenoord karşısında attığı penaltı golüyle takımının galibiyetine büyük katkı sağladı ve Şampiyonlar Ligi tarihindeki on gol ve asist barajını aşan ilk Türk futbolcu oldu. Şimdi Inter çeyrek finalde Bayern Münih'le karşılaşacak. Hakan Çalhanoğlu Inter formasıyla Türk futboluna damgasını vurdu. Feyenoord maçında iki bir lig galibiyette penaltı golüyle zaferin mimarlarından biri oldu ve on gol on asist barajını geçen ilk Türk futbolcu olarak tarihi bir başarıya imza attı. Çeyrek finaldeki Bayern Münih eşleşmesi ise Hakan için özel bir anlam taşıyor. Bayern yaz transfer döneminde Hakan'ı kadrosuna katmak istemişti ama anlaşma sağlanamamıştı. Hatta önümüzdeki yaz Bayern'in tekrar Hakan'ı transfer etmeyi düşündüğü de basına yansıdı. Inter, Feyenoord'u iki bir birlik skorla yenecek sadece çeyrek finale yükselmekle kalmadı, bir de yüz milyon euroluk ödül kazandı. Bu yeni Şampiyonlar Ligi formatı başarıyı büyük ödüllerle ödüllendiriyor ve Inter, Feyenoord'u iki maçta da yenerek Bayern'le eşleşmeye hak kazandı. Hakan Çalhanoğlu ve Marcus Thuram'ın golleriyle galip gelen Inter'de teknik direktör Simone Inzaghi kulübün başındaki iki yüzüncü maçına çıktı. Inzaghi böylece Inter'in başında iki yüz veya daha fazla maça çıkan beşinci teknik direktör oldu. Bu son üç yılda ikinci kez çeyrek finale yükselmek anlamına geliyor ve Inter son on bir yılda sadece bir kez bu başarıyı elde edebilmişti. Ayrıca Inter bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde altı yüz on beş dakikalık gol yememe serisini Feyenoord'dan Moder'in golüyle sona erdirdi. Çeyrek finalde Bayern Münih'le ilk maç sekiz Nisan'da Almanya'da, rövanş ise on beş Nisan'da İtalya'da olacak. Bu büyük maçı kaçırmamanızı öneririm.